Arkadaşlar şimdi aracımızın kalorifer peteğini değiştireceğiz. Eskisini sökmek için e, torpidoyu indirmeye gerek yok. Şu kısımlardan eskisini düz el testeresiyle veya demir testeresiyle, elle kullanılabilecek herhangi bir testere ucuyla buradan dümdüz kestiğimizde şu iki vidası var üzerinde, vida delikleri. Şöyle göstereyim. Bu vidaları söktüğümüzde bu direkt sağ tarafa doğru çektiğimizde gelir. Eskisini bu şekilde çıkarttık. Yenisi yerine oturmayacağı için şimdi yenisinin uçlarını şu şekilde kestik. Çünkü yerine oturmuyor. Bu şekilde kestik. Boruyu şu kısma takabiliriz. Ancak bir kaçak olduğunda kelepçeyle sıkılıp buraya takılabilir. Ancak bir kaçak olduğunda arabanın içine su sızdırır. Şu boru bunun içine girecek şekilde şöyle sıkı bir şekilde girecek. Bu borudan kısa kesip buraya takacağız. Arabanın üzerindeyken tekrar buradan boruyu kelepçeyle sıkacağız. E, kalorifer peteğini sökmeden önce motorun arkasında buradan gözükmüyor ancak e, girişi zaten gözüküyor baktığınızda. E, motorun arka tarafında e, giriş ve çıkış iki tane boru var. Ben o boruların kelepçesini gevşetip çıkarttım. Şu şekilde turuncu ek ile birbirine birleştirdim. İki borunun ucunu birbirine birleştirdim. Kalorifer peteğine giren bu hortumlar turuncu ek ile birleştirdim. Arabayı bu şekilde kullanmaya devam ediyorum. Daha önce sökmüştüm. Ee, internetten sipariş verdik. Birkaç günde geldi şu an. E, arabayı bu şekilde kullandım. E, bu nasıl söktüğümüzü tekrar tarif edeyim. Şu şekilde. Torpidoyu hiç geriye sökmeye gerek yok. Şöyle baktığımızda buradan dışarısı gözüküyor. Mo- motor kısmına geçiş var. İki boru buradan giriyor. Siz de baktığınızda görürsünüz. Şu boşlukta duruyor. Bunu buradan boruları kestiğimizde, peteği buradan sağa doğru çektiğimizde bu direkt gelir. Yalnız yerine takarken e, şuradaki sıcak ve soğuğu yön değiştiren aparat var. Buna takılıyor. Şimdi birazdan göstereceğim. Peteğin üzerindeki çıkıntıyı biraz kestiğimizde bunu sökmeye gerek kalmadan yerine oturacak. Şu kısımdan birkaç milim alırsak e, hiçbir şeye zarar yok. Oradan birkaç milim alınabilir. Plastiği alırsak yerine kolaylıkla oturacaktır.